Edirne'de son yıllarda yaşanan en büyük kuraklık sebebiyle Meriç Nehri üzerinde asırlar önce ulaşımın sağlanması için yapılan tarihi ahşap köprünün ayakları ortaya çıktı. Bir zamanlar Meriç Nehri'nin iki yakasını birleştiren tarihi ahşap köprünün ayak temellerinin görünmesi Edirneli vatandaşları ve şehre gelen turistleri hayrete düşürdü. Trakya Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Engin Beksaç, daha önce ahşap köprünün kalıntılarının görülmediğini belirtti.
Bir köprü yapılması konusunun çok erken süreçlerden beri önem taşıdığı bilinen bir gerçek. Fakat bu köprünün yani eski tarihlerde var olup olmadığı konusu her zaman tarihçiler ve araştırmacılar arasında bir tartışma konusu olmuştur. Ama Osmanlı süreci sonrasında, özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun Edirne'de tamamen yerleşmesi sonrasında burada ahşap köprüle, köprü veya köprüler olduğunu bilmekteyiz. Bu köprülerin uzun süre kullanıldığını, fakat köprülerin ahşap olması nedeniyle geniş alanda olan Meriç üzerindeki bu köprülerin kifayetsiz kaldığı ve zamanla da yok olup gittiğini biliyoruz. Mesela şu anda Meriç üzerinde bulunan köprü çok geç tarihli bir köprü. Yani ilk bakışta erken tarihli bir gözükse de aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun çok geç süreçlerine ait olan bir köprüdür. Bu sene gerçekten büyük bir kuraklık var. Edirne'nin sadece Meriç üzerinde değil, diğer bölgelerinde de biz bu kuraklığı görüyoruz ve akarsuların önemli ölçüde su kaybettiğini ve seviyelerin düştüğünü görüyoruz. Bu noktada Meriç'teki alçalma gerçekten dikkat çekici bir niteliğe haiz bulunmaktadır. Bu ahşap köprü ayaklarının çıkması da işte bir noktada şans ama büyük ölçüde de şanssızlığın eseri olarak karşımızda durmaktadır. Daha önceki yıllarda görmedik. İlk defa bu kadar alçaldı su. Yani daha önce biz bu ahşap köprünün kalıntılarını görmemiştik. Ahşap köprünün veya köprülerin durumu konusunda çok tartışma var. Yani tarihini kesin olarak belirlemek biraz güç ahşap. Yani bizim yıllardır Edirne'de yaşayan birisi olarak bu ahşap ayak kalıntıları ilk defa karşımıza çıktı. Çok uzun yıllar sonra. Biz bunu ilk defa gördük. Yani su seviyesinin bu kadar alçak olması şaşırtıcı.
Vatandaşlar da yaşanan kuraklıktan tedirgin olduklarını ifade ettiler.
Her gün bu köprüden gelir geçerim ama yaşım altmış beş. İlk defa bu köprünün, eski köprünün ayaklarını bugün gördük. Bu sene, bu yıllarda ciddi şekilde kuraklık var. Kuraklığın etkisi köprü ayaklarından belli. İnşallah sonumuz ayrı, ayrı olur bu kuraklıktan dolayı.
İlk defa bu kadar suyun azaldığını gördük yani. Ana bakarsanız tepecikler, köprünün ayak şeyleri bile çıkmış yani alt temelleri bile çıkmış durumda.